Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. 90 ders AYT Matematik Kampı'nın geldik 74. dersine ve kombinasyonda da ikinci dersimize ara vermiştik dediğimiz gibi ilk 14 soruyu çözmüştük. Şimdi ikinci dersimize 15. soruyla devam edeceğiz. Hadi zaman kaybetmeden çözümlerimize devam edelim. Şimdi 15. sorumuzda 3 Japon, 4 Türk, 5 Alman arasından her milletten en az bir kişi olacak şekilde 4 kişi seçilecek. Kaç farklı seçim yapılabilir diyor. Şimdi bakın bunu şöyle bir, şimdi ufak bir ayrıntı anlatacağım şimdi size burada. Bazılarınız şöyle yapmış olabilir. 3'ün birlisi, 4'ün birlisi, 5'in birlisi. Daha sonra işte ne yaptık? Her milletten bir kişi seçtik. Çünkü her milletten en az bir kişi olacak diyor. Sonra kalan 9 kişi, 12 kişinin 3'ünü seçince 9 kişi kaldı. 9 kişiden de bir kişi seçelim. Şimdi çok mantıklıymış gibi gelebilir, doğruymuş gibi gelebilir ama burada bir hata var arkadaşlar. Bakın aynı grup içerisinden siz arka arkaya seçimler yaparsanız bu işin içerisine siz sıralama sokarsınız. Aynı grubun içerisinden, tamam mı? Arka arkaya seçim yapamazsınız. Mesela şöyle düşünün. 3 tane kalem düşünün, tamam mı? 3 kalem içinden 3 kalemden 2 kalemi kaç farklı şekilde seçebilirim? 3'ün ikili kombinasyonu. Yani kaç yaptı? 3 yaptı. Peki şöyle seçtiğimi düşünün. Önce bir kalem seçiyorum. Sonra kalan 2 kalemden bir kalem seçiyorum. Kaç yaptı? 6 yaptı. 3 mü 6 mı? Alttakinde sıralama var. Neden? Önce sonra kavramlar oluştu. Bakın aynı grup içerisinden arka arkaya seçimler yaparsanız siz çaktırmadan sıralama yapmış olursunuz. O yüzden aynı grubun içinden arka arkaya sıralama yapılmaz. Peki hocam ama kızlar erkekler olduğu zaman sen seçiyordun. Evet. Mesela 4 kız 5 erkek içinden bir kız bir erkek seçeceğim. Bir tane kız seçiyorum. 4'ün birlisi, bir tane erkek seçiyorum. 5'in birlisi. Farklı gruplardan olduğu için bir oradan seçtim, bir buradan seçtim. Aynı grup olmadığı için sıralama yapmadım. Hangisini önce seçtiğimi söyleyemezsin. Yani ben ne yapıyorum? Birer tane seçiyorum. Ama sen eğer ki aynı grup içinden mesela kızlardan iki kız seçmek istersen 4'ün ikilisi demen lazım. Şunu diyemezsin. Önce bir tane kız seçeyim, sonra bir tane daha kız seçeyim. Bu işin içerisine sen ne soktun çaktırmadan? Sıralama var dedin. Aynı gruptan arka arkaya seçimler yaparsanız sıralama yapmış olursunuz. Tamam? O yüzden biraz önce yaptığınız yöntem eğer öyle yapan bir arkadaş varsa çaktırmadan yanlış yapmış olur. Çünkü kendi aralarında şöyle. İki Japon kendi aralarında şöyle konuşabilir. Önce beni seçti sonra seni seçti gibi cümleler kurabilir. Biz peki nasıl yapacağız? Seçme işi böyle biraz kaba. Direkt alacaksınız. Yani diyeceksiniz ki şimdi ya iki Japon bir Türk bir Alman olur. O zaman iki Japon bir Türk bir Alman seçeceksiniz. Ya da bir Japon iki Türk bir Alman seçeceksiniz. Ya da bir Japon bir Türk iki Alman seçeceksiniz. Yani seçimleriniz baştan olacak. Daha sonradan seçim yaparsanız aynı grup içerisinden çaktırmadan sıralama yapmış olursunuz. Peki bunun cevabı ne geldi? 3 çarpı 4 çarpı 5 60. Burasına geldi 3 çarpı 6 çarpı 5 90. Burasına geldi 3 çarpı 4 çarpı 10'dan 120 geldi. Topladığınız zaman da kaç yaptı arkadaşlar? 270 yaptı diyebiliriz. Tabii farklı çözümler yapan arkadaşlar varsa mutlaka yorumlara yazsın.
Şimdi geldik 16'ya. 5 mektup 4 posta kutusuna, her posta kutusuna en az bir tane atılması şartıyla kaç farklı şekilde atılabilir? Bak aslında sana burada ben neyi soruyorum biliyor musun? Örten fonksiyon sayısını da soruyorum. Bu bilgi de sende olsun. İki türlü soru. Yani örten fonksiyonu da bu şekilde yapacağız. Peki o zaman yine şunu söyleyeyim. Bakın 5 elemandan 4 elemana. Burada 5 tane eleman var. Tamam mı? Burada 4 tane eleman var. Sakın şöyle demeyin. İşte şöyle bunun 4 seçeneği, bunun 3 seçeneği, bunun 2 seçeneği, bunun 1 seçeneği var. Bunun da daha sonra istediği bir yere gider dersen çaktırmadan aynı elemana önce ben geldim sonra sen geldin mantığını yaparsınız. Yani çaktırmadan sıralama yapmış olursunuz. Peki nasıl yapacağız? Bizim hikayemiz şu. Yukarıda yaptığımız gibi, tamam mı? Hani iki Japon, bir Türk, bir Alman toplam dağılımlarının durumlarını inceledim. Mesela burada da aslında bir tane elemana iki eleman gidecek. Şimdi 5 eleman 4 elemana nasıl gider? Hepsi bir elemana gideceğine göre hepsinde bir tane olacak, bir tanesinde iki eleman olacak. O zaman bu şekilde olacak. Ama tabii oranın olduğu şartı yok. Yani en üstteki elemana 2 gidecek diye bir kayda yok. O zaman şimdi şöyle yapalım. Bir tane elemana 2 eleman gidecek, diğerlerine bir eleman gidecek. O zaman main question is geliyor şimdi, tamam mı? Hangi iki eleman beraber gidecek? O zaman ben sol taraftan iki tane eleman seçiyorum. Yani ne yapıyorum? Beraber gidecek iki elemanı seçiyorum. Şimdi sol tarafta aslında şimdi ne oldu? 4 tane eleman oldu. 4 tane elemanı 4 tane elemana götüreceğim. Şimdi burada 4 faktörü yapıştırırsın. O zaman 10 çarpı 24'ten cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? 240 gelecektir diyebiliriz. Aynı zamanda ben şu an size ne yaptım biliyor musunuz? 5 elemanlı bir kümeden 4 elemanlı bir kümeye kaç tane örten fonksiyon yazılabilir sorusunun cevabını vermiş oldum. Bunların örten fonksiyonların tamamının tekniği bu şekilde olacak. Bak mesela geldik 17'ye. 10 kişiden 4 Ankara'ya 6 İzmir'e kaç farklı şekilde gönderilebilir? Şimdi kolay bir soru. Bu aslında bir başka bir soru tipine giriş yapıyorum bu soruyla. O zaman ne yapacağız? 10 kişiden 4 kişini seçeceğiz. Ankara'ya göndereceğiz. Kalan 6 kişi de nereye gitsin? İzmir'e gitsin diyeceğiz. Ve böylece ne yapmış olduk? Arkadaşları 4'ünü Ankara'ya, 6'sını İzmir'e göndermiş olduk. Bu soru bu şekilde. Tamam. Peki soru şöyle olsun. 18. soru diyor ki 8 kişiden 4 kişilik 2 ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi o zaman aynı mantıkla 8'in dörtlüsü çarpı 4'ün dörtlüsü diyeceksiniz. Şimdi burada bir problem oluştu. Problem şurada. İsimsiz eşit elemanlı gruplar özdeştir arkadaşlar. Çok net. Bak şimdi altını tekrar çiziyorum. İsimsiz eşit elemanlı gruplar özdeştir. Yani 8'in dörtlüsü 4'ün dörtlüsü yaptığınız zaman siz iki tane özdeş grup oluşturdunuz. O zaman siz gideceksiniz bunu iki faktörüyle böleceksiniz. Tekrarlı permütasyonda olduğu gibi. Olur mu hocam öyle şey? Bak şimdi sana bir örnek vereyim. Sen beni daha iyi anla. A kümesi A, B, C, D olsun.
Şimdi bu ABCD kümesinden iki elemanlı iki küme kaç farklı şekilde oluşturulabilir sorusuyla aslında üstteki soru aynı. İki elemanlı iki küme oluşturacağım değil mi? Ne diyeceksin? 4'ün ikilisi çarpı 2'nin ikilisi. Kaç geliyor cevabın? 6 çarpı 1'den değil mi? 6 geliyor. Senin iddian bu. Ben de sana diyorum ki gel beraber şu iddiayı ortadan kaldıralım. Bir tane küme AB olsun, diğer küme CD olsun. Bir küme AC olsun, diğer küme BD olsun. Bir küme AD olsun, diğer küme BC olsun. Bir küme BD olsun, diğer küme AC olsun. Bir küme CD olsun, diğer küme AB olsun. 6 tane yaptı değil mi? Eminsin değil mi? Peki ben A, B, C, D diye iki tane küme oluşturduktan sonra bir daha niye C, D, A, B diye aynı iki kümeyi bir daha yazayım? Bak burada zaten senin verdiğin cevabın 6'sı burada. Değil mi? Ama sen A, B ve C, D diye iki elemanlı küme oluşturdun ya. Sen onu bir daha yazdın. Neden? Çünkü sen eşit elemanlı iki tane isimsiz grup oluşturdun. O zaman senin başına böyle bir problem çıktı. O zaman sen ne yapıyorsun? İki grup olduğu için 2 faktörele bölüyorsun. Eğer 3 grup olsaydı 3'e bölecektin. Yani mesela 9 kişiden üçerli 3 ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir deseydi sen 9'un üçlüsü, 6'nın üçlüsü, 3'ün üçlüsü dedikten sonra bunu gidecektin 3 faktöre bölmen lazımdı. Al sana bir tane daha soru yazmış oldum. Yani tekrar söylüyorum, isimsiz eşit elemanlı gruplar özdeştir arkadaşlar. Bak bunu da kutu içine alalım. Her yer kutu olsun. Peki hocam nasıl olur öbür türlü? Eğer mesela ben şöyle yapsaydım X, Y kümeleri, yani <clears throat> sorum şöyle olsaydı. 4 elemanlı ABCD kümesinden X, Y 2 elemanlı X, Y kümesi kaç farklı şekilde oluşturulabilir deseydim o zaman bunlar 2'ye bölünmeyecekti. Neden 2 faktöre bölünmeyecekti? Çünkü AB elemanlarının X kümesinde olması başka bir şey. AB elemanlarının Y kümesinde olması başka bir şey. Ya da deseydi ki bana, sorum şöyle olsaydı. ABCD kümesinin elemanlarıyla 1 1 diğeri 3 elemanlı 2 küme kaç farklı şekilde oluşturabilir? O zaman 4'ün birlisi 3'ün üçlüsü. Bölecek miyim? Bölmeyeceğim. Neden? Çünkü özdeş değiller. Neden? Eşit elemanlı değiller. Mesela şöyle düşün. 8 kişiden biri 3 diğeri 5 kişilik 2 ekip kaç farklı şekilde oluşturabilir? 8'in üçlüsü 5'in beşlisi. Bölecek miyim hocam? Bölmeyeceğim. Neden? İsim yok. Ama yine isim yok. Hayır. Bu sefer grupların eleman sayıları eşit değil. Bu sefer sen şöyle düşün. Mesela bu ekiplerin içinde olduğunu düşün. 3 kişilik ekipteyim ben demen başka bir şey. 5 kişilik ekipteyim demen başka bir şey. Ama 4 kişilik ekipteyim ben dediğin zaman o zaman ikisini de barındırmış oluyor. Ama değil mi? İkisini de barındırmış oluyor. O yüzden eşit elemanlı isimsiz gruplar özdeştir. O problem olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? 2 faktörüyle bölüyoruz ya da kaç tane grubumuz varsa o kadar tane faktörüyle böleceğiz. Bu da bizim püf noktalarımızdan bir tanesi kombinasyonda. Eşit elemanlı isimsiz gruplar özdeştir. Bak gel şimdi 19. soruya. Nasıl kullanacağız biz bunu soruların içerisinde?
6 elemanlı bir kümeden 4 elemanlı bir kümeye kaç örten fonksiyon yazılabilir? Çok sert bir sorudur. Bunu bilmeyen için, yani şu mantığın bilmeyen bir vatandaş için, tamam mı? Soru apayrı. Zaten kitaplarda bile bunu 6 elemandan 4 elemana bulmanız zordur arkadaşlar. Onu bulamazsınız. Onun yerine ne sorarlar biliyor musun? Mesela işte şuradaki gibi 5 elemandan 4 elemana kaç tane küme yazılabilir diye soru sorarlar. Bilginiz olsun. Şimdi bak, 6 elemanlı bir kümeden 4 elemanlı bir kümeye kaç örten fonksiyon yazılabilir diye sordu bana. Ben de diyorum ki o zaman şimdi 6 eleman yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biraz önce ne yapmıştık? Kaç tane eleman gittiğini hesaplamıştık değil mi? O zaman şöyle düşünelim. Mesela buna 3 eleman gider, buna 1, 1, 1 gidebilir. Olur mu böyle bir şey? Olur. Peki şöyle bir tane daha yapalım. Şöyle olur mu? Mesela bir tanesine 2 gider, diğerine de 2 gider, 1, 1 gider. 2, 4, 6. Yani toplamları 6 olacak şekilde ne yaptım? Elemanlar yazdım. Peki o zaman şimdi sorumuz şu. Hangi 3 tane eleman beraber gidecek diyoruz. O zaman önce 6'nın üçlüsünü seçiyoruz sol taraftan. Şimdi bu üçlünün beraber gitmesi lazım ya, onu seçtim. O zaman şimdi benim artık 4 tane elemanım kaldı. 4 tane elemanı 4 faktöriyel farklı şekilde götürürüm. Bir durum bu. Birinci durum bu. İkinci durum, sonra biz bunları ne yapacağız? Alt alta toplayacağız. 20 çarpı 24'ten burasına geldi 480 geldi. Peki şimdi geldik alta. O zaman 2 tane 2 elemanlı grup oluşturacağız. 2 tane 2 elemanlı grup oluşturuyorum. 6'nın ikilisi çarpı 4'ün ikilisi. İşte 2 elemanlı 2 grup oluşturdun ya, orada sen ne yaptın? Özdeş 2 küme oluşturmuş oldun. O yüzden bunu gidip 2 faktörüyle bölmen lazım. Daha sonra da 4 tane elemanı 4 tane elemana eşleştireceksin. Çarpı 4 faktöriyel diyeceksin. Yani 15 çarpı 6 90 bölü 2 45 çarpı 24. Üf, çok çıktı be. Mesela 45 çarpı ne yapar? 90 çarpı 1080 yapar galiba, değil mi? O zaman 1080 ile 480'i toplarsanız da o zaman bizim sorumuzun cevabı ne olur? 1560 olur diyebiliriz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Mesela aradaki fark 2 ise bu şekilde 6'dan 4'e, 5'ten 3'e gibi bu bir iki durum örten fonksiyonlukta oluşuyor. Tamam. Geldik 20'ye. O tipte soru karşımıza gelebilir, bilginiz olsun. Şimdi geldik 20'ye. Tabi bu anlatımların bazıları yani hani bütün kombinasyonu bitirmiş öğrenciler oraya geldiği zaman öyle bir soru gelirse de takılmayalım şeklinde olanlardan. Ama hani şimdi yeni sınav şekliyle bu limit türev integral çıktı. Şimdi bir de deprem durumumuz var. Bir depremden dolayı en son Milli Eğitim Bakanı'nın açıkladığı işte sorular öğrencileri çok zorlayacak şekilde olmadı diyecektir. O zaman sizin bütün permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkla da ilgili mutlaka yorumunuz olması lazım. Soru kaçırmamanız lazım. Çünkü hani kaçan her soru aslında kritik bir puan anlamını taşıyor. Bilginiz olsun. Bu konudan da zaten 2 tane TYT'de, 3 tane de AYT'de gelse 5 tane soru gelecek demektir. Bu da tüm TYT'deki fizik sorularından daha yüksek puana sahip demek bu konu. O zaman ne yapmamız lazım? Mecburen çalışmamız lazım. Ha uç öğrenciler bunları da mutlaka bilsin. Ha böyle soru gelir mi? Gelirse en azından yorum yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Geldik 20'ye.
Kümesin elemanlarıyla yazılabilen 3 elemanlı alt kümenin kaçının elemanları çarpımı 5'e tam bölünür? Şimdi elemanları çarpımının 5'e tam bölünmesini istiyoruz 3 elemanlı alt kümenin. O zaman içinde 5, 10, 15 barınsın. Ama hangisi barınsın? Onu siz seçin. Bir tane de barınabilir, 2 tane de olabilir, 3 tane de olabilir. Şimdi o zaman diğerleri de burada kaç tane var? 12 tane var. Değil mi? Burada da 12 tane var. Şöyle düşünebilirsin istersen. Hocam ya boş ver, sal ipini gitsin. 15 taneden 3 tane rastgele seçeyim. Yalnız bu 12 taneden 3 taneyi seçersem ve böylece içinde hiç 5 barınmayanları çıkartırsam içinde en az bir tane 5 çarpanı barındıran üçlüleri bulmuş olurum. Ne yaptım ben? Tüm durumdan içinde hiç 5, 10, 15 sayısı bulunmayan 3 elemanlı alt kümelerin eleman sayısını çıkarınca otomatikman kalanlar içinde en az bir tane 5, 10, 15 barındıran olacak. Ya da sen nasıl yapacaksın? Şöyle. Şimdi bu bir yöntem. Diğer yöntem de şöyle. Mesela şuradaki 3 elemanlı kümeden bir tane seçeceksin. Sonra sağ taraftaki 12'den 2 tane seçeceksin. Ya da soldakinden 2 tane seçeceksin. Sağdakinden bir tane seçeceksin. Ya da soldakinden 3 tane seçeceksin. İkisi de aynı kapıya çıkacak. Şimdi nasıl oldu? İstersen hesaplayalım. 3 çarpı 12 çarpı 11. 12 çarpı 11 bölü 2. Burası kaç yaptı? 6, 66, 66, 198 yaptı. Artı burası kaç yaptı? 3 çarpı 12, 36 daha. Artı 1 daha. O zaman kaç yapar? 1 eklesek 199, 235 yapar. Benim bulduğum cevap 235 olmalı sol tarafta da. 15, 14, 13 bölü 3, 2. 3 bunu götürse 5, bu bunu götürse 7. 7 kere 5, 35. 35 ile 13 çarparsak kaç yapar? 350, 455 yapar. Eksi 12'nin üçlüsü de 12 çarpı 11 çarpı 10 bölü 3 çarpı 2. Bu bunu götürse 6, 2 bıraktı. 220 çıkardık. Kaç yaptı? 235 yaptı. Gördüğün gibi aynı cevabı iki farklı yolla da, bu birinci yol, bu da ikinci yol. İşte buradaki seçim senin tercihin. Anladın mı? Ben soldakini tercih ederim. Ama işte geçen derste de söyledik. Bir tanesi uzun oluyor, bir tanesi kısa oluyor. Bazen bir tanesi kısa oluyor, bir tanesi uzun oluyor. O tamamen biraz doğaçlama, senin çözdüğün soru sayısı ne kadar fazlaysa hangisinin daha kısa olacağını sen kestireceksin. Önceden biraz satranç gibi düşünerek hareket edeceksin. Geldik 21'e. Şimdi buna benzer bir soruyu zamanında sormuşlardı. A büyük B büyük C olmak şartıyla bu şartı sağlayan 3 basamak kaç tane ABC doğal sayısı vardır? Şimdi burada aslında 3 basamak sayı oluşturacağız. Değil mi? Yani aslında şey var. Seç sırala mantığı var ya. Çünkü 3 basamak sayı yazmak istiyorum. Seçiyorum ama sıralamayacağım. Neden? Çünkü özel sıralı aslında. Çünkü adam senden büyükten küçüğe yazmanı istemiş sayıları. Hani permütasyonda da yapmıştık ya. O zaman ben 10 tane rakamdan rastgele 3 tane rakam seçeyim. Seç kardeşim 4, 7, 3.
O zaman bu seçtiğin 3 taneye karşılık sadece bu şartı sağlayan 743 yazabilirsin. Hocam 0, 1, 8 seçtim. O zaman bu şartı sağlayan sadece 810 yazabilirsin. 7, 4, 2 zaten 742. Yani her seçtiğin 3 rakama karşılık zaten otomatikman sıralı olacağı için özel sıralı sorusu. Sadece ne yaptım? Seçtim ama sıralayamadım çünkü o zaten özel sıralı gibi ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. O zaman 10'un üçlüsü de kaç yapacaktır? 120 yapacaktır diyebiliriz sorumuzun cevabı için. Şimdi geldik 22'ye. A küçük B küçük C şartını sağlayan 3 basamaklı kaç ABC sayısı vardır? Şimdi bir öncekinden bir farkı bakın A küçük B küçük C yani en küçüğü bu olacak. He, o zaman ne olamaz? A 0 olamaz. A 0 olamaz. Hatta bu sayının içinde hiç sıfır rakamı olamaz. Çünkü küçükten büyüğe yazıyoruz ya yüzler basamağından başlayarak. O zaman ben ne yapayım? 9 tane rakamdan 3 tane rakam seçeyim. O zaman bu da ne yapsın? 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2'den 84 yapıyor galiba. Bu bunu götürürse 3, bu da bunu götürürse 4, 12, 84 yapıyor diyebiliriz. Bu da 22. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik 23'e. Yine aynısının biraz değişik, kendimiz düşünelim. A büyük eşit B büyük C. Bu biraz daha bir geniş bir küme. Yani bu aslında hem A büyük B büyük C'yi barındırıyor hem de A eşit B büyük C'yi barındırıyor. İki durum var aslında. Değil mi? Şimdi ABC yüzler basamağı bu büyük olacak. O zaman tamam, biraz önceki yaptığımız gibi bu onun üçlüsü. Peki bu ne? Bu da aslında iki tane rakam seçiyorsun. Mesela 7 ile 4 seçtin. O zaman ne yazacaksın? 774 yazacaksın. 3 ile 8 seçtin. 883 yazacaksın. 0 ile 5'i seçtin. 550 yazacaksın gibi. O zaman biz ne yapıyoruz? 10 rakamdan 2 rakam seçiyoruz toplam diyebiliriz. Bu da 23. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım, bitirmek üzereyiz. Şimdi bu da ikinci dersin sonu olacak. Şöyle bir de geometrik kombinasyonları onu 3. derse bırakacağım. Bu tarafta 24, 25, 26 bizim çözeceğimiz bu ders için son sorular. Şimdi çok da yüklenmek istemiyorum bir dersin içerisinde. Bilginiz olsun. Hani çok amacım parçalara ayırmaktan ziyade böyle kısa süreli aralıklarla konunun oturulduğu anda kesmek orayı. Çünkü bu konuda böyle biraz dozajı aştığınız zaman öğrenciyle de yaptığınız derste eğer böyle pati çekmeye, patinaj çekmeye başladığınız zaman hemen orada keseceksin dersi abiciğim. Hiç zorlamanın anlamı yok. Geldik 24'e. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kümesi kaç farklı şekilde iki ayrı kümenin birleşimi olacak şekilde yazılabilir? İki ayrı kümenin birleşimi olacak şekilde. Yalnız kümelerin isimleri yok. Dikkatli bakın. Değil mi? Yok. Aynen. O zaman nasıl yapalım? Burada ayrı küme. Peki boş küme olabilir mi? Olur. Şimdi sol tarafa hiç eleman yazmam. 8'in sıfırlısı, 8'in 8'ini de sağa yazarım. Bütün elemanları buraya yazdım. Sonra sol tarafa bir tane yazarım.
Kalan 7'nin 7'sini de sağa yazarım. Sonra sol tarafa 2 tane yazdım. Sonra kalan 6'nın 6'sını yazarım. Bu arada sağ tarafa yazdığımızda hepsi ne geldi biliyor musun? 8'in 8'lisi, 7'nin 7'lisi, 6'nın 6'sı. Hep bunlar 1 değil mi? Şunları görmezsen. O zaman sol tarafa hiç eleman yazmadım. 1 eleman yazdım, 2 eleman yazdım. 8 eleman yazdım. Diğer tarafa da 0'ın 0'ısı yazdım. Bu da gitti. 1 oldu. Aslında sen ne yapıyorsun? Bunları topluyorsun. Bu ne demekti? Bunların tamamı 2 üzeri 8 demekti değil mi? Evet. Var mı problem? Var. Neden? Çünkü şöyle sen buraya 1, 2, 3, 4 yazdın. Sonra buraya 5, 6, 7, 8 yazdın demekle hatta şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdın. Tamam mı? Buraya 7, 8 yazdın demekle sen buraya 7, 8 yazdın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdın. Sen bunu iki kere saydın. Çünkü kümelerin isimleri belli değil ya. Ben buraya sol tarafa 2 eleman yerleştirdiğimin içinde de 7, 8 var. Sonra aynı şekilde sol tarafa 6, sağ tarafa 2 tane yerleştirdiğimin içinde de sağ tarafta 7, 8, sol tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6 var. Yani isimsiz oldukları için aslında 2 kere yapmış olduk. O yüzden 2'ye böleceğiz arkadaşlar. O zaman 2 üzeri 7'den 128 farklı şekilde ben bunu ne yapabilirim? Yazabilirim. Bu birinci yolumuz olsun. İkinci yolumuz da şöyle olsun. Biri şuraya yapalım. Bir şurası olsun. İkinci yöntemimizi de şuraya yapalım. İkinci yöntem de şu. Aslında mantıken düşündüğün zaman bu elemanın iki tane seçme hakkı var. Bu elemanın iki tane seçme hakkı var. Bu elemanın iki tane seçme hakkı var. İşte bu elemanın iki tane seçme hakkı var gibi her birinin iki opsiyonu var. 2 çarpı 2 çarpı 2 8 tane 2'nin çarpımı yaptı. Ama yine aynı mantıkta olduğu gibi bu sefer hani 3'ünü oraya yazdın, 5'ini buraya yazdın, 5'ini buraya yazdın, 3'ünü buraya yazdın. Kümelerin isimleri farklı oldu, belli olmadığı için o yüzden 2'ye bölüyoruz. 2 üzeri 7'den yine 128 diyoruz. Ha deseydi ki bana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kümesinin elemanlarıyla, tamam mı? 2 ayrık x, y kümesi kaç farklı şekilde yazılabilir? Bu arada bu kümelerin birleşimi olacak tabii. O zaman ben x ve y dediğim zaman kümelerin isimleri belli. O yüzden ne yapmazdım? 2'ye bölmezdim. Geldik 25'e. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaç farklı şekilde boş olmayan 3 ayrı kümenin birleşimi olacak şekilde yazılabilir? Bak. Özdeş nesnelerden seçmek. Aslında benim böyle bir tane de soru çözmem lazım size. Mesela onu nereye çözeyim? Şuraya çözeyim. Bak. 5 özdeş mavi, 4 özdeş sarı. Bundan çözdük aslında. Şeyde tekrarlı permütasyonu çözdük. Tamam mı? 2 bilye kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi biz özdeş nesnelerden seçmeyiz arkadaşlar. Direkt alırız.
O yüzden mesela burada benim alabileceğim bilyeler ne olabilir biliyor musun? Mavi mavi olabilir, mavi sarı olabilir ya da sarı sarı olabilir. Ve bu sorunun cevabı kaç gelir? 3 gelir. Kaç farklı şekilde 2 bilye alabilirim? Mavi mavi şekilde alabilirim. Mavi sarı alırım, sarı sarı alırım. Çünkü özdeş nesnelerden siz seçmezsiniz, alırsınız. Özdeş nesneler biraz böyle problemli. Şimdi burada da aslında ben ona benzer bir şey yapacağım. Kaç farklı şekilde boş olmayan 3 ayrı kümenin birleşimi. Şimdi boş olmayan 3 ayrı küme diyorsa o zaman ben bu elemanları mesela 4, 1, 1 diye ayıracağım. 3 tane küme yapacağım ama bu kümelerin birleşimi yine A, B, C, D yapacak. Bunlar ne? Eleman sayıları 4 elemanlı, 1 elemanlı, 1 elemanlı. Ya da mesela şey yapacağım. 3 elemanlı, 2 elemanlı, 1 elemanlı ya da 2 elemanlı, 2 elemanlı, 2 elemanlı. Şimdi burada kümelerin isimleri belli mi? Yok, belli değil. O zaman ben burada ne yapıyorum? Bir tane 4, bir tane 1, bir tane 1 kümeler oluşturuyorum. O zaman ne yapayım? 6'nın 4'lüsü diyeyim. Doğru mu? Peki sonra 2'nin birlisi, 1'in birlisi diyeyim. Peki burada bu elemanların özdeş olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleriz. O zaman bunu ne yapalım? 2 faktörüyle bölelim. Burada 6 taneden 3 tane seçelim. Sonra kalan 2'nin 3'ün ikilisini seçelim. Sonra da 1, 1 diyelim. Burada bak şimdi 3 tane isimsiz grup oldu. 6'nın ikilisi, 4'ün ikilisi. Buna da ne diyelim? 2'nin ikilisi diyelim ama bunu ne yapalım? 3 faktörüyle bölelim arkadaşlar. Çünkü isimsiz oldu onlar. O yüzden de orada ne olmuş oldu? Özdeşlik oluşmuş oldu. Tamam. Bak şimdi biz ne yapıyoruz? Özdeş nesneleri dağıtıyoruz ya. Bu da dersimizin son sorusu bu arada. Biz bu sefer tam tersi. Farklı nesneleri özdeş gruplara dağıtıyoruz. Farklı nesneleri özdeş gruplara dağıttığınız zaman o zaman siz ne yaparsınız? Orada bir özdeşlik yaratırsınız. Aynı mantıkla çözülecek soru. Mesela 6 farklı çiçek 3 özdeş vazoya, vazolarda eşit sayıda çiçek olacak biçimde kaç farklı şekilde yerleştirilebilir derse o zaman 2, 2, 2 yerleştirmemizi istiyor. 6'nın ikilisi aslında 6 çiçeği 2 elemanlı 3 gruba ayır diyor bir nevi. Değil mi? O zaman şöyle yapacağız. Yalnız biz bunu ne yapacağız? 3 faktörüyle böleceğiz. Şurası 3 faktör olacak. 3 faktörüyle böleceğiz. O zaman 15 çarpı 6 çarpı 1 bölü 6'dan bunlar birbirini götürse 15 farklı şekilde ne yapabilirmişiz? 6 farklı çiçeği 3 özdeş vazoya dağıtabilirmişiz. Ve böylece kombinasyonun ikinci dersini tamamladık. Son derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.